Belki de anan dahi hayattadır. Baban sırf saltanat sevdasına anasız bırakmıştır seni. Ya bunca yıldır bir yalana inandıysan?
Ben emretmişsiniz Melik Hazretleri.
Şimdi benim için gizli bir iş yapman gerek.
Emredin Melik Hazretleri.
Anamın mezarı Sisli Tepe'nin eteğindeki köhne evin bahçesindedir. Tez kimseye görünmeden oraya gidesin. Ve mezarı açasın.
Mezar açmak mı?
Mezarı aç. İçinde bir ölü var mıdır? Yok mudur bana bildir.
Emredersiniz.
Bu emrimi kimse duymayacak ve dahi bilmeyecek.
Emredersiniz.